Sincap babanın çürük dişi. Sincap baba yeşil ormandaki ağaçlardan birinde yaşıyormuş. Fındık onun en sevdiği yiyecekmiş. Sincap baba fındıkları dişleriyle kıtır kıtır kırar sonra da afiyetle yermiş. Fakat ne yazık ki Sincap baba diş temizliğine dikkat etmiyormuş. Bu yüzden de bir dişi çürümüş. Birkaç gündür diş ağrısı yüzünden hiçbir şey yiyemiyormuş. Günden güne zayıflıyormuş. Arkadaşları ona diş doktoruna gitmesini söylüyorlarmış ama Sincap Baba korktuğu için doktor Sincap'a gitmek gitmiyormuş. Onun eh, çok üzen onu en çok yüzden ise diş ağrısı yüzünden artık fındık yiyememesiymiş. Bir akşam sincap babanın diş ağrısı iyice artmış. Ağrısı geçsin diye yapım, yapmadığı şey kalmamış. Son olarak bir avuç pamuğu ağrıyan dişin Nin üstüne yerleştirmiş çenesini kocaman bir bezle sarmış ama ne fayda ay of dişim derken sabahı zor etmiş. Ağrısı bir türlü geçmek bilmiyormuş. Artık doktora gitmekten başka çaresi kalmamış. Sabah erkenden yola koyulmuş doktor sincabın yaşadığı ağacın altına gelip yukarı doğru seksenmiş. Aman doktor canım doktor şu dişime bir baksan günlerdir ne uyuyorum ne yemek yiyebiliyorum doktor sincap kocaman göbeğini hoplata hoplata yuvarlansından yuvasından çıkmış. Sincap baba sen misin diye sormuş. Evet benim doktorcuğum yukarı geldi dişine bir bakayım. Sincap baba ağır, ağır çıkmış ağacın tepesindeki yuvaya. Doktor Sincap, Sincap babanın dişine bakmış dişin çok kötü çürümüş. Onu hemen çekmezse çekmemiz lazım demiş. Hayır hayır çekme. Zaten korkuyorum diye bağırmış Sincap Baba. Korkuyla başını öbür tarafa çevirince yani başındaki fındık dolu tabağı görmüş. Bunlar hastalarım için hazırlıyorum. Ne kadar güzeller değil mi demiş. Doktor Sincap bütün hastalarımız için mi diye sormuş Sincap Baba. Evet, ne zaman bir sincabın dişini çeksem kendisini istediğim kadar fındık yiyebileceğini söylüyorum. Ayrıca hastalarıma Fındık da hediye ediyorum. Yani bu tabaktaki fındıklardan alıp yiyebilirsiniz. Tabii çürük dişinizi çektikten sonra. Sincap Baba ne yapsam acaba kaç zamandır dişimin ağrısı yüzünden hiçbir şey yiyemiyorum. Fındığı da çok severim hem canım da çekti diye düşünürken kocaman fındıklara bakmış. Fındıklar çok lezzetli olmalı demiş kendi kendine. Sincap baba daha fazla dayanamamış ve fındıklara bakarak bağırmış. Doktor fikrimi değiştirmeden çürük dişimi çek. Doktor sincap zaten hazır bekliyormuş. Çürük olan dişi çabucak çekmiş. <laughs> sincap babanın dişi çekilir çekilmez canı fazla yanmamış. Bu yüzden çok şaşkınmış. Canım yanar sanıyordum. Halbuki korkacak bir şey yokmuş. Teşekkürler doktorcuğum demiş. Ardından doktor bunu verdiği fındıkları cebine doldurmuş evine doğru yola koyulmuş. Çok sevinçliymiş çünkü dişinin ağrısı geçmiş. Oz ormanda yürüyor ve zıplıyormuş. Yolda gördü her sincaba bir fındık verip diş doktorundan korkma malını söylüyormuş. Gittim doktor sincaba son vermek için diş ağrısına. Önce biraz korktum ama gerek yokmuş korkmaya. Sizler de benim gibi gidin doktora.